Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yeraltı Sahiplerinden Şaban Esnafım Saykatron. Şimdi size bedava arama yapma, bedava S M S yollamayı göstereceğim. Sitenin linkini açıklamada ya da yorumda bulabilirsiniz. Glowphone'a giriyorsunuz. Buradan Cellphone arama yap, ülke. Sonra numara gireceksiniz buraya. Ara diyelim. Dur. Bazen arama yapmıyor. Günde de üç dört hakkınız falan var zaten. Bekliyoruz, daha çalmıyor.
Babamı aradık manyak.
Evet.
Alo Ahmet amca.
Efendim sen.
N B A bir tane arayacak mısın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kapat abi.
Nasıl kanka ya?
<laughs> Şimdi de mesaj atmayı. <laughs> Baba şimdi seni arayacak. Kapat telefonu. Send text diyoruz. Buradan da mesaj yollayacağız. Yine ülkeyi seçiyorsunuz. Video çekerken üç kere böldü annem. Ha. Buraya şimdi tekrar numara beş. Ben bot değilim. Robot değilim. İngilizce karakterlerle yazacaksınız. Next. Ses açık değil mi?
Kamerayı tam tut bakalım.
Şöyle yaptım. üç, iki, bir, sıfır.
Yakınlaştır.
Görünmüyor ki, parlıyordur. Ekran görüntüsünü atarım yoruma. Görünmüyor abi.
Yakınlaştır en kötüsü ya.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.